Tüfek ellas! Ya Allah! Ateş! Ya Allah! Ateş!
Şakalozlar hünkârım. Zayiat veriyor vermesine ama kafir kalabalık.
O halde cenk vaktidir paşa. Çek kılıcını. Allahu Ekber!
Murat teslim olmak yerine ölümü seçti. Asker, vur bana haber ver. Meydandaki herkesi vursun.
İyi ama bizim askerlerimiz?
Onlar Yüce İsa'nın yanına gidecekler. Endişe etmene gerek yok Kardinal Hazretleri.
Haydi aslanlarım! Haydi yiğitlerim!
Hünkârım, kafir çok kalabalık geliyor. Burası sizin için tehlikeli. Otağı gerisine çekilelim.
Hayır! Şu taraftan bir yarma harekatı daha deneyeceğiz. Dur kardeşim dur!
Şehitlik sırası bizde dur.
Haydi kardeşler! Allah Allah!
Kardinal, şu anda Sultan Murat devrinin kapandığına şahitlik ediyorsun.
Bundan sonra Kudüs'e kadar önümüzde kimse yok artık.
Bu kahrolası Urban neyi bekliyor?
Namluların soğuması gerekiyormuş efendim.
Gidelim.
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Başka şansımız yok.
Bizans İmparatorluğu'nun asil halkı. Kanımın son damlasına kadar Bizans için çalışacağıma onurum üzerine söz veriyorum. Yaşasın Bizans İmparatorluğu! Yaşasın İmparatorumuz Konstantinos!
Başbuğ Mehmet! Başbuğ Mehmet! Başbuğ Mehmet!